Hayır, kebapçıya götüreyim seni.
Götürme.
Niye götürmeyeyim?
Şimdi nerede? Nerede bulacaksın kebapçı?
Sağ ol. Var, aa ben. Ulan Etiler'deyiz, kebapçı mı bulamayacağım burada? Aa, her yer kebapçı.
Ama tavuğum var, köftem var.
Hani yemeği yapamazdın, götüreyim.
Onları ızgara yapacağım.
Gerek yok, yorulma. Güzel bir kebapçıya götüreyim seni.
Az bir şekerim.
Tamam.
Nerede var?
Nusret'e götüreceğim. Nusret'in kebapçısına.
Anam ileride.
Evvelallah. En pahalısı.
Ne?
Ay yüreğine iner.
Evet.
<laughs> Sana ne ya?
Ne?
Ben ısmarlıyorum, sana ne?
Bunu da yedim, işte tıkandım.
Tıkanma. En pahalı duydun ya, ondan tıkandın.
Hayır, şimdi bununla doydum ben. Yiyemem.
Peki şöyle yapayım.
Hı.
Aa, bir tane lahmacun alayım sana.
Buradan namlıda.
Ha.
Ben çok seviyorum.
Tamam, bir tane alayım, yol, evde sen onu ye.
Heh. Sen nereye istersen git.
Olur mu? Ha, ben sana iki mi alayım lahmacunu?
Yok, yiyemem iki tane ben. Sonra mı içeceğim?
Evet.
Sen tok mu karnın?
Evet.
Şeyim sende mi ya?
Yo, aldın ya.
Daha verdi. İyi.